Veririm. Ve men evfa bi ahdihi minallah. Allah'tan sözünde daha vefalı olan kim var? Allah'tan başka sözünde daha vefalı kimse olur mu? En vefalı Allah'tır. Allah'ın bu ahlakıyla Muhammed Aleyhisselam ve peygamberler ahlaklanmıştır. Rabbimiz Müslümanlardan da böyle bir ahlak istiyor. Vefalı olun ve de verdiğiniz sözde durun. Ve ben de sözümde duruyorum. Siz bana malınızı canınızı verin. Malınızı canınızı benim yolumda harcayın. Karşılığında cennet var diyor Allah. Festebşiru bi bey'ikumüllezî bâyâtum bi. Müjde müjde. Alışveriş yapmanızdan dolayı bu alışverişinize cennet müjdesi var. Ve zâlike huvel fevzül azim. İşte en büyük başarı bu. Sevinin, sevinin, müjdelenin bu alışverişinizden dolayı. Öyle ki siz onu yaptınız, Rabbinize verdiniz. Malınızı, mülkünüzü, ömrünüzü ve Rabbinize size cennet verdi. Ve bu müjdeye layık olan Müslümanlar Sure Tevbe ayet yüz on iki Et-Taibun, günahlarından arınanlar, tevbe edenler, El-Abidun, ibadet edenler, kulluğa devam edenler, El-Hamidun, hamd edenler, Allah'ı öven, yüceltenler, Es-Saihun, seyahat edenler, Allah yolunda Allah'ın rızasını arayanlar, oruç tutanlar, Er-Rakiun, rükû edenler, rükûlu namaz kılanlar, Es-Sacidun, secde edenler, secdeli namaz kılanlar, El-Amirune bil maruf, iyiliği emredenler, yeryüzünde iyiliği hakim kılmaya çalışanlar, ve nâhûne anil münker, kötülükten engellemeye çalışanlar, kötülüğü yeryüzünden bitirmeye, silmeye çalışanlar, vel hafizûne li hududillah, Allah'ın hududunu koruyanlar, Allah'ın dinini koruyanlar, Allah'ın kitabında ve Allah'ın Resulünde insanlardan ne istemişse öylece bir hayat yaşamaya çalışanlar, işte bunlar alışveriş yapan Allah'la kimselerdir. Ve bunlara tekrar ve beşşiril müminin, ve müminlere müjde. Müjde müminlere, müminler müjdeyi hak ettiler. Hangi müminler? Tekrar ediyorum. Tevbe edenler, bir günahtan sonra pişman olup vazgeçenler, Allah'a kulluğa, ibadete devam edenler, Allah'ı sürekli övenler, herhalde Allah'ı öven, yüceltenler, seyahat edenler Allah yolunda yahut bir başka ifadeyle oruç tutanlar, rükûlu secdeli namaz kılanlar, rükû edenler, secde edenler, iyiliği hakim kılmaya çalışanlar ve kötülüğü bitirmeye çalışanlar ve de Allah'ın hududunu Ferdi, bireysel, toplumsal, ekonomik, siyasal, savaş, barış neyse, zaman, mekan, Allah nasıl bir hudut çizmişse o hududu korumaya çalışanlar işte bunlara müjde. Sure Tevbe ayet yüz on üç. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ اَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Ya Rabbi bizi affet, bize afiyet ver. Ne Peygamber aleyhisselama ne de iman edenlere bu konuda bir izin yok. Nedir Rabbimizin vermediği izin? Müşriklere istiğfar etmeleri, akrabaları bile olsa ve kendilerine açıklandıktan sonra, işte bunlar cehennem ashabıdır denildikten sonra bir Müslümanın, bir peygamberin yakını da olsa, akrabası da olsa, amcası da olsa, babası da olsa, anası da olsa, Ya Rabbi müşrik olan anamı, babamı, müşrik olan kardeşimi, akrabamı bağışlama, bağışla demeye hakkı yok. Onlar hakkında istiğfar etmeye de hakkı yok. Ne Muhammed Aleyhisselam'ın mâ kâne linnebiyyi ne de vellezine amenu iman edenler. Ya Rabbi sen bize yardım et. Sure Tevbe ayet yüz on dört. Ve mâ kâne istiğfaru İbrahim li ebihi. Peki ya Rabbi İbrahim Aleyhisselam'ın babasına istiğfarına ne diyeceğiz? Bak ona izin verdin, bize de izin ver derlerse Peygamber Aleyhisselam ve müminler, Rabbim der ki ona cevap olarak ve mâ kâne istiğfaru İbrahim li ebihi illa, İbrahim'in babasına, babası için istiğfarının sebebi ise şu idi. An mev'idetin, bir sözden dolayıydı. Ve adeha iyya, o sözü ona, babasına vaat etmişti. Dedi ki ileride okuyacağız Allah'ın izniyle, zaten de okumuşsunuzdur, biliyorsunuz. Seestağfiru leke Rabbi demişti babasına. Babası onu kovdu da dedi ki ey babacığım ben Rabbime istiğfar edeceğim senin için demişti. Sadece ondan dolayıdır. Felemma tebeyyene lehu ennehu aduvun lillah. Ne zaman ki babası Allah'ın düşmanı olduğu, babasının Allah'ın düşmanı olduğu belli oldu, apaçık ilan edildi. Teberra min, ondan uzaklaştı İbrahim Aleyhisselam ve artık onun hakkında da dua etmekten vazgeçti. Bu olay, bu olayı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Şöyle anlatır. Mahşerde İbrahim Aleyhisselam babası hakkında tekrar o verdiği sözden dolayı istiğfar etmek, af dilemek istedi. Babası kana bulanmış bir sırtlan halinde ayağının altındaydı. Bak önüne dediler. Baktılar ki babası o halde, aldılar onu melekler, cehenneme attılar. Ya Rabbi. Ve İbrahim Aleyhisselam da artık ondan uzaklaştı. O ana kadar inne İbrahim'e levvahun halim, İbrahim çok yalvaran, yakaran, çok merhametli, çok çok yumuşak, huylu birisiydi. Babasının kafir olarak gitmesine gönlü razı olmadı. Efendimizin de işte Ebu Talip için aynı duyguları vardı. Ve istiyordu ki Peygamber Aleyhisselamlar ve istiyor ki Müslümanlar, herkes Müslüman olsun, herkes cennete gitsin, hele hele peygamber babası, peygamber amcası ve peygamber yakını, Müslümanların yakını. Ama istemedikten sonra kimseyi de kimse Müslüman yapamıyor, hidayet Allah'tan. Sure Tevbe ayet yüz on beş. Ve mâ kânallâhu liyudille kavmen. Allah bir kavmi saptırıcı değildir. İzhedâhum, onlara hidayetten sonra, bade izhedâhum, onlara hidayetten sonra Allah bir kavmi saptıracak değildir. Hatta yübeyyine lehum, onlara açıklandıktan sonra, ta ki her şey onlara açıklanmış bir hale geldikten sonra, ma yettekun, sakınacakları şeyler onlara açıklandıktan sonra onlar o sakınacaklardan sakınmıyorlarsa, onlar Allah'a ve peygambere dönmemişlerse, onlar istiğfar etmiyorlarsa Allah da onları saptırır. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın babası ya da diğer müşrikler e, görmediler mi hakikati? Bilmiyorlar mıydı? Göz göre göre hakikat geldi, peygamber geldi, uyarı geldi, kabul etmediler. Rabbim de onların sapkınlığını onayladı. Buyurun cehenneme dedi. İnnallâhe bikülli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Allah her şeyi bilen. Sure Tevbe ayet yüz on altı. İnnallâhe lehu mülkü semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Yuhyi ve yumit. Hayat veren de odur. Öldüren de o. Ve mâ leküm min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasir. Sizin için ondan başka ne dost var ne de yardımcı. Onun velayetini, onun dostluğunu kaybettiniz mi her şeyi kaybettiniz demektir. Ve mâ leküm min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasir. Hayat onun elinde, ölüm onun elinde, göklerin ve yerin mülkü onun. E, velayet onun hakkıdır. Yardım ondan. Ama kim onun velayetini, onun yardımını kaybederse geriye ne kaldı? Bütün insanlar seni desteklesin. Bütün insanlar sana kul köle olsun. Bütün insanlar bütün varlıklarını sana versin. Allah seni terk ediyorsa ne anlam ifade eder ki?
Bütün insanlar seni sevmesin, sana karşı gelsin. Ama Allah seni sevsin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sure Tevbe ayet yüz on yedi. Lekad tâballah alen nebiyyi vel muhacirin vel ensarillezine ettebauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kâde yeziğu kulubu feriqin minhum sümme tâbe aleyhim innehu bihim raufun rahim. Ve Tevbe suresi Allah gerçekten tevbeleri kabul eden ve Nebi Aleyhisselam bile bu demek ki bu olayda, bu Tebük seferinde Allah'ın tam istediği gibi durmadı. Aman ya Rabbi sen ne büyüksün. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da hani festakim kema ümirte ayetleri ihtiyarlatmıştı ya, öyle diyordu Efendimiz. Ama Allah müjdeyi verdi surenin sonuna doğru. Allah lekad tâballahu alen nebiyyi. Allah Nebinin tevbesini kabul etti. Elhamdülillah. Vel muhacirin, muhacirlerin de, vel ensar ensarın da, vellezine ettebauhu, onlara tabi olanın da, olanların da hepsinin tevbesini kabul etti. Yani demek ki bu sefer çok zorlu bir seferdi ki fi saatil usra, zorluk seferinde, bu zor seferde Allah bütün Müslümanların ve Efendimizin, Peygamberimizin tevbesini kabul ettiğini söylüyor. Min ba'di ma kâde yeziğu kulubu feriqin minhum, ki o Müslümanların arasından kimilerinin kalplerinde birazcık eğrilik olmuştu. Onların da sümme tâbe aleyhim, hepsinin tevbesini kabul etti Rabbimiz Teala. Büyük bir müjde. Demek ki samimi olursa Müslümanlar, peygamberle beraber olurlarsa, tercihlerini peygamberle beraber yaparlarsa, Peygamber Aleyhisselam'la birlikte Müslümanlar Allah yolunda yürürlerse, ufak tefek, hatta ufak tefek değil büyük olan günahları bile Rabbim bağışlıyor. Yeter ki Müslümanlar tevbe etsinler, istiğfar etsin, istiğfar etsinler, af dilesinler, bağış dilesinler. İnnehu bihim raufun rahim. Muhakkak ki Allah onlara karşı rauftur, rahimdir, merhametlidir, bağışlayandır, şefkatlidir, affedicidir. Ya Rab bizi de affet, bizi de bağışla diyeceğiz bu ayetlerden sonra. E, biz belki e, böyle bir Tebük'le ya da büyük bir e, seferle denenmedik. Yani bizi, yani Ya Rabbi bizi affet, bizi bağışla diyeceğiz. Yahut bir dünya hayatında bizim de zorlu denenmelerimiz vardır belki. Belki biz onları bilmiyoruz, gaflet içindeyiz. Ya Rabbi bizi affet demekten başka çaremiz yok. Ve sure Tevbe devam ediyor. Son bölümlere doğru geldik ve biz de anlamaya çalışacağız. İnşallah velhamdülillahi Rabbil alemin.